Daha önce de buraya sık sık taşıdım. Almanların ünlü dergisi Der Spiegel yaklaşık iki yıl önce Trump, Erdoğan, Putin, Jinping'i kapak yaparak durdurun bu liderleri çağrısı yaptı. Bu mesaj Papua Yeni Gine'ye değildi. Pentagon'a ve derin Amerika'yaydı. Daha sonra zaman aktı, Trump gitti, kapaktaki ilk büyük oyuncu seçimle kenara alındı. Biden geldikten sonra asıl hedefin Rusya olacağını değişik nedenlerle anlatmaya çalıştım. Rusya öyle bir coğrafya ki Çin'i alıp Avrupa'ya, Avrupa'yı alıp Çin'e taşıyordu. Aradan çekilmesi şarttı. Amerika için olması gereken Putin'in oyununun bozulmasıydı. Zaten Biden koltuğa oturur oturmaz, yemin eder etmez, Rus muhalif lider Alexei Navalny üzerinden düğmeye basıldı. Amerika, Almanya ile Rusya'nın arasını açmak istiyordu. Küresel politikaları açısından bu gerekliydi. Aynı şekilde Türkiye'nin de Rusya'dan uzak durması istenmekteydi. S dört yüz krizi bunun dışa vurumuydu. Öncesi vardı, hatırlayın. Türkiye Rus savaş uçağını vuruyordu. Gerilim baş gösteriyor, ardından Rus Büyükelçi Karlov infaz ediliyordu. Amaç iki ülkenin asla ve kat'a bir araya gelmemesiydi. Aynı bakış açısı Almanya ve Rusya ilişkileri içinde canlıydı. Amerika ne yapabiliriz diye düşündü. Derin Amerika önce oyunu Almanya'nın Moskova Büyükelçisi Geza Andreas von Geyr üzerinden kurmak istedi. Büyükelçi tasfiye edilecekti. Ancak Karlov örneği ortadaydı. Ya Almanya ile Rusya arasındaki ilişkiler bozulmazsa yorumu gündeme geldi. Buradan çıkış görmeyen Amerika, ibreyi Rus muhalefet figürü Alexei Navalny'ye döndürdü. Navalny büyük oranda kitlesi olan, gücü elinde tutan bir isim değildi. En büyük özelliği Almanya'ya yakın olmasıydı. Bu da onu hedef haline getirmekteydi. Ancak ölüm olmadan sonuç istenmekteydi. Öyle de oldu. Uçakta gizli servis tarafından çayına katılan maddeyle zehirlendi. Zehirlenme Rus ekolüne yakın durduğu için tercih edildi. Kurgunun arkasında Amerika vardı. Berlin'in tüm taleplerine rağmen Alexei Navalny'nin Berlin'de tedavi edilmesi için Kremlin'den izin çıkmadı. Ancak Putin, Kuzey Akım projesinde sorun yaşanacağını anlayınca, işin ciddiyetini kavrayınca perdeyi indirdi. Navalny için Almanya vizesi çıktı. Bunlar geride bıraktığımız gelişmelerdi. Derken Navalny Rusya'ya döndü. Havaalanında önce gözaltına alındı, sonra tutuklandı. Haliyle tansiyon fırladı. Rusya'nın pek çok şehrinde binlerce insan sokaklara indi. Polisle karşı karşıya geldi. Şiddet hakim oldu, çok sayıda insan yaralandı ve hapse atıldı. Kırılma noktası ise YouTube oluyordu. Navalny hapse girerken ekibi daha önce hazırladığı videoyu yayına veriyordu.
Bu ülkeyi içten içe sarsıyordu. Putin için saray, en büyük rüşvetin tarihi isimli videonun izlenme sayısı da yetmiş milyonu geçiyordu. Tepki de büyüyordu. Berlin'deki Charité Hastanesi'nden taburcu olduktan sonra ülkesine dönen Navalny videoyla yürüyordu. Kremlin'in tepkilerine bakınca doğrudan Amerika'yı suçlayan bir tavır net olarak görülmekteydi. Amerika tarafındansa Kremlin'in yeni dengeyi bozan oyuncu olduğu bilinmekte. Amerika Çin'le baş başa kalmaktan şikayetçi de değil. Derinlerde bu gerçek var. Ancak Rusya Çin'e yanaştığı an Avrupa ile Çin sınır komşusu olmakta. Haliyle Akdeniz'e de Afrika'ya da uzanmakta. Bu da yüz yılın projesi olan İpek yolunu başka bir kulvara taşımakta. Haliyle Amerika'yı çaresiz bırakmakta. Washington için beka sorunu olmakta. Tam da bu nedenle Vatikan'a yakın olan ekiple İran üzerinden Beyaz Saray'a ulaşan hat canlandırılacak. Putin'in yönettiği Rusya hedef olacak. Türkiye'nin bu hamlelerden sonra Amerika ile anlaşmasının sorunları çözmesinin önü açılacak. Amaçlanan bu, planlanan bu. Bu denklemin bir sonucu olarak Türk mürettebatın bulunduğu Liberya bandıralı gemi Gine Körfezi'nde baskıya uğradı. on beş Türk gemici kaçırıldı, bir Azeri gemici ise öldürüldü. M V Mozart isimli gemi güvenli bir limana çekildi. Peki neden bu gemiye saldırı düzenlendi? Sanırım üzerinde durulması gereken nokta burasıydı. Öncelikle geminin taşıdığı bayrağın bir önemi yoktu. Korsanlar zaten bunu biliyor ve buna bakmıyordu. Gemi Borealis Maritime isimli İngiliz şirketine aitti. Bu şirkette diğerleri gibi ucuza gemici bulabilsinler diye. İstanbul'a ofis açtı, Boden Denizcilik. Şirket İngiliz, kaçırılan mürettebat Türk, öldürülense Azeri. Yani İngiltere ile Türkiye yakınlığına itiraz eden güçler, Azerbaycan'ın da bu iki gücün yanında olduğunu bilen güçler denizden mesaj vermek istiyordu. Saldıranlar büyük istihbarat örgütlerince yönlendirilmekteydi. Olay sıradan bir korsanlık değil, küresel kavganın bir sahnesiydi. İngiltere'nin Boko Haram'ın memleketi olan ve petrolü demir cevheriyle ünlü ülkeden uzak tutulması istenmekteydi. Somali'nin Singapur'un çıkışı olması nasıl istenmiyorsa, Afrika'nın batısında da İngilizler istenmiyordu. Çünkü trafikleri çok ama çok artmıştı. Terör görünümlü ticari amaç taşıyan eylem aslında A'dan Z'ye siyasiydi. Biden dönemiyle birlikte tansiyonu her yerde görecektik. Yeni oyun başladı çünkü. Ergün Diler, Takvim.